elli yaş üstü erkeklerde sertleşme gücünü artıran on gıda. Değerli izleyicilerim, sizlerle bugün mahrem ama bir o kadar da önemli bir konuda sohbet etme fırsatını bulduğum için mutluyum. Yaş ilerledikçe cinsel sağlığımız ve bunun genel mutluluğumuz üzerindeki etkisi. Uzun yıllardır sağlık ve cinsel terapi alanında çalışan bir uzman olarak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yatak odasında uyum sadece duygusal bağ ya da psikolojik durumla değil, aynı zamanda fiziksel sağlıkla da doğrudan ilgilidir. Özellikle kan dolaşımı bu konuda kilit rol oynar. Vücudumuzun tüm organları gibi penis de sağlıklı bir şekilde işlev gösterebilmek için yeterli ve düzenli kan akışına ihtiyaç duyar. Yaş ilerledikçe hepimizin bildiği gibi damarlarımız, yani atar damarlar ve toplar damarlar elastikiyetini kaybetmeye başlar. Bu da doğal olarak kan dolaşımını olumsuz etkiler ve erkeklerin cinsel işlevlerini zayıflatır. Sertleşme sorunu erektil disfonksiyon veya daha ileri durumlarda tam sertleşememe, iktidarsızlık gibi problemler ortaya çıkabilir. Ancak endişelenmeyin, çünkü doğanın bize sunduğu bazı basit ve doğal çözümler sayesinde bu süreci yavaşlatmak, hatta tersine çevirmek mümkündür. Bu çözümlerden en kolay ve etkili olanı ise günlük beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirmektir. Bilimsel araştırmalar, bazı gıdaların nitrik oksit adı verilen bir bileşiğin üretimini artırabildiğini göstermektedir. Bu bileşik damarların genişlemesini sağlayarak penise giden kan akışını artırır ve daha güçlü bir sertleşmeyi destekler. Gerçek hayattan bir örnek paylaşmak isterim Sayın Hüseyin Bey. altmış beş yaşında hala dinç, sağlıklı ve gıpta edilecek bir formda. Üstelik herhangi bir ilaç ya da takviye kullanmadan. Kendisine sırrını sorduğumuzda ise sadece gülümseyip şöyle diyor. Ben sadece ölçülü yerim, fazla yağlı yiyeceklerden kaçınırım. Yeşillik ve meyveyi severim. Her gün parkta yarım saat kadar yürürüm. Fazlasına da gerek yok. Hüseyin Bey'in söyledikleri aslında hiç de istisnai değil. Gerçekten de altmış yaşını geçmiş pek çok beyefendi hala sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürebiliyor. Bunun sırrı ise çoğu zaman günlük hayatın içindeki küçük ama etkili alışkanlıklarda yatıyor, tıpkı dengeli bir öğün gibi. Ancak maalesef bu konuda farkındalık her zaman yeterli düzeyde değil. Bu yüzden şimdi sizlerle tamamen doğal, kolay bulunabilen ve çok ucuz olmasına rağmen kan dolaşımına, özellikle de hassas bölgelerdeki kan akışına destek olabilecek bazı besinleri paylaşmak istiyorum. Umarım bu sohbetin sonunda sizler de kendi sağlığınıza daha bilinçli bir şekilde yaklaşarak hak ettiğiniz gibi dolu dolu bir yaşam sürdürmenin yollarını keşfetmiş olursunuz. Sağlık alanında uzun yıllara dayanan gözlem ve araştırmalarımda şunu fark ettim. Bazı çok tanıdık gıdalar aslında kan dolaşımı ve cinsel sağlık için şaşırtıcı derecede faydalı.
Bunlardan biri de yaz sofralarının vazgeçilmezi olan karpuzdur. Karpuz içinde sitrulin adı verilen özel bir amino asit barındırır. Bu madde vücuda alındığında nitrik oksit e dönüşerek damarların genişlemesini sağlar ve böylece kan dolaşımını destekler. Bu etki özellikle yaş almış erkekler için büyük önem taşır. Çünkü iyi bir dolaşım, sağlıklı cinsel işlevin temelidir. Kim derdi ki ferahlatıcı bir dilim karpuz erkek sağlığına bu kadar katkı sağlayabilir? Karpuzun yanında bizim kültürümüzde de yaygın olan bir içeceği anmadan geçemem: siyah, siyah çay. Özellikle öğünlerden sonra içilen, vücudu arındırdığına inanılan bu geleneksel içecek aslında sağlık açısından başka faydalar da sunar. Siyah çay doğal antioksidanlar olan polifenoller bakımından zengindir. Bu maddeler damar sağlığını destekler, tansiyonu düzenlemeye yardımcı olur ve genel dolaşımı olumlu etkiler. altmış sekiz yaşındaki Sayın Mehmet Bey Adana'da yaşıyor ve hala her sabah kahvaltıdan sonra bir fincan siyah çay içme alışkanlığını sürdürüyor. Akşamları ise mutlaka yürüyüşe çıkıyor. Hiçbir takviye ürün kullanmamasına rağmen hem fiziksel gücünü hem de zihinsel açıklığını koruyor. Dahası eşiyle olan birlikteliği de hala düzenli ve tatmin edici. Kendisine sırrını sorduğumuzda yine bir tebessümle şöyle diyor: yemek yerken aşırıya kaçmayın, stresten uzak durun ve her gün mutlaka çay için. Erkek sağlığı açısından bir diğer değerli besinse kırmızı pancardır. Her ne kadar toprakmısı tadı nedeniyle bazıları tarafından pek sevilmese de kırmızı pancar yüksek miktarda nitrat içerir. Bu madde vücuda girdiğinde nitrik oksite dönüşerek damarları genişletir ve kan akışını artırır. Bilimsel araştırmalar düzenli olarak pancar suyu içmenin damarlar üzerindeki baskıyı azaltabileceğini ve özellikle yaşın ilerlemesiyle kan dolaşımı zayıflayan bölgelerde bu dolaşımı iyileştirebileceğini gösteriyor. Ayrıca pancar bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olan birçok vitamin ve mineral içerir ki bu altmış yaş sonrası için oldukça önemlidir. Her evin mutfağında bulunan sarımsak da erkek sağlığı için güçlü bir destekçidir. Bunun nedeni sarımsağın içinde bulunan alicin adlı maddedir. Alicin damar genişlemesini teşvik ederek kan dolaşımını iyileştirici etkiye sahiptir. Sarımsak ister çiğ ister pişmiş olarak tüketilsin, düzenli ve ölçülü kullanıldığında damarların esnekliğini korumasına ve tıkanıklıkların önlenmesine katkı sağlar. Aynı zamanda güçlü antioksidan özellikleri sayesinde hücreleri yaşlanmanın etkilerine karşı korur. Böylece genç ve zinde kalmamıza yardımcı olur. Günlük hayatta sıkça karşılaştığımız, kolayca temin edebileceğimiz bu kadar basit gıdaların böyle büyük etkiler yaratabilmesi gerçekten doğanın bir mucizesi.
Yeter ki biz ne işe yaradıklarını bilelim ve onları bilinçli bir şekilde kullanalım. O zaman yaşlılıkta sağlıklı bir beden ve huzurlu bir yaşam hayal olmaktan çıkar. Kan dolaşımını desteklemek ve yaş ilerledikçe genel sağlığı korumak söz konusu olduğunda yağlı balıkları da unutmamak gerekir. Somon uskumru ve sardalya gibi balıklar omega üç yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Bu yağlar kalp ve damar sağlığı üzerinde son derece olumlu etkiler yaratır. Omega üç iltihapları azaltır, damarların esnekliğini artırır ve damar duvarlarında plak oluşumunu engeller. Bu sayede yalnızca kalbinizi değil, vücuttaki tüm organları, özellikle de erkek cinsel sağlığını doğrudan etkileyen damarları korur. Haftada iki üç kez balık tüketmek bu değerli besin öğesinden faydalanmak için yeterlidir. altmışlı ve yetmişli yaşlardaki birçok beyefendinin hala sağlıklı ve uyumlu bir evlilik hayatı sürdürebilmesinin ardında da çoğu zaman bu tür doğru beslenme tercihleri yer almaktadır. Susam yağı hem mutfaklarımızda sıkça kullanılan hem de sağlık açısından pek çok fayda sunan bir yağdır. Tekli doymamış yağ asitleri ve güçlü antioksidanlar bakımından zengin olan susam yağı damar duvarlarını korur, iltihaplanmayı azaltır ve damar genişlemesine yardımcı olur. Az miktarda susam yağı ile yapılan bir sebze sote ya da haşlanmış sebzelerin üzerine gezdirilen birkaç damla bile hem lezzeti arttırır hem de sağlığa katkı sağlar. Bunun yanında nar da sağlığa son derece faydalı bir meyvedir. Parlak kırmızı rengiyle uzun zamandır yaşamın ve enerjinin sembolü sayılan nar, modern bilim tarafından da onaylanmış etkiler taşır. Araştırmalar nar suyunun vücutta nitrik oksit üretimini artırdığını göstermektedir. Bu madde damarların gevşemesine ve genişlemesine yardımcı olur. Bu da kanın tüm vücutta daha rahat dolaşmasını sağlar. Haftada bir bardak taze nar suyu içmek yaşlanmanın damarlar üzerindeki etkilerini azaltmak ve cinsel sağlığı desteklemek için oldukça nazik ama etkili bir yoldur. Atlanmaması gereken bir diğer besin grubu ise yeşil yapraklı sebzelerdir. Ispanak ve kara lahana gibi sebzeler doğada bulunan nitratlar açısından zengindir. Vücuda alındıklarında bu nitratlar nitrik okside dönüşerek damarların genişlemesine ve kan dolaşımının kolaylaşmasına katkı sağlar. Ayrıca bu sebzeler vitaminler ve lif bakımından da zengindir. Sindirim sistemini destekler, bağışıklığı güçlendirir ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Öğle yemeğinde bir tabak taze salata ya da akşam yemeğinde haşlanmış sebze tüketmek çok basit bir alışkanlık gibi görünse de sağlığınızda büyük farklar yaratabilir. Vücudunuzu daha hafif, zihninizi daha rahat hissedeceksiniz. Ve en önemlisi eşinizle aranızdaki uyumu ve mutluluğu koruyabileceksiniz. Yaş ilerledikçe bedenimizde birçok değişiklik olur. Ancak günlük beslenmemize biraz özen göstererek hem fiziksel hem duygusal anlamda tatmin edici bir yaşamı sürdürmek mümkündür.
Sebze ve meyvelerin yanı sıra çeşitli kuru yemişler de damar sağlığını destekleme konusunda son derece önemli bir rol oynar. Damar sağlığı özellikle orta ve ileri yaşlarda cinsel sağlığın temel yapı taşıdır. Ceviz ve badem gibi kuru yemişler sadece sağlıklı birer atıştırmalık değil, aynı zamanda kalp dostu yağlar ve önemli besin maddeleriyle doludur. Bu kuru yemişlerde bulunan arginin adlı amino asit, vücudun nitrik oksit üretmesinde kilit rol oynar. Bu madde, damarların genişlemesine ve kan akışının artmasına katkıda bulunur. Kan akışı, özellikle penis gibi hassas bölgelerde güçlendiğinde cinsel performans da doğal olarak iyileşir. Kahvaltıda bir avuç ceviz veya öğle ile akşam arası bir ara öğünde birkaç badem tüketmek bile genel sağlık üzerinde olumlu etki yapabilir ve özel anlarda kendinize olan güveninizi artırabilir. Kuru yemişlerin yanı sıra portakal, limon ve greyfurt gibi turunçgiller de günlük beslenme planımıza dahil edilmesi gereken önemli meyvelerdendir. Bu meyveler damar duvarlarını koruyan, bağışıklık sistemini güçlendiren ve vücudun besinleri daha iyi emmesine yardımcı olan doğal bir antioksidan olan C vitamini açısından oldukça zengindir. Sabahları bir bardak taze sıkılmış portakal suyu içmek ya da akşam yemeğinden sonra birkaç dilim greyfurt yemek vücudu serinletmenin yanında kan dolaşımını desteklemek için de oldukça etkilidir. Pek çok bilimsel araştırma, turunçgillerin damarların esnekliğini artırabileceğini ve damar iç yüzeyinin endotel fonksiyonunu iyileştirebileceğini göstermektedir. Bu da doğrudan doğruya penise giden kan akışını artırarak cinsel yaşamın kalitesini yükseltir. Üstelik sağlıklı beslenme alışkanlığını sürdürmek ruh halimizi de olumlu etkiler. Kişi kendini daha enerjik, daha canlı hisseder. Bu noktada kendi kişisel deneyimimi de paylaşmak isterim. Beslenme alışkanlıklarımı değiştirdikten sonra, yani karpuz, pancar, sarımsak kuru yemişler ve doğal sebze meyveleri düzenli olarak tüketmeye başladıktan sonra genel sağlığımda ve enerjimde belirgin bir iyileşme fark ettim. Vücudum daha hafif, kan dolaşımım daha güçlü, zihinsel olarak da daha dinç hissediyorum. Eskiden sertleşme için yirmi dakika beklemem gerekirken, şimdi sadece üç dakikadan az bir sürede hazır hale geliyorum. Bu küçük değişiklikler bana gösterdi ki, vücudumuza içeriden iyi bakarsak bunun uzun vadeli olumlu sonuçlarını mutlaka görürüz. Yıllar boyunca birçok ileri yaş grubundan insanla tanışma ve birlikte çalışma fırsatı buldum.
Bu süreçte fark ettim ki yaşlanmak korkulacak bir şey değil, doğru anlaşılıp dikkatle yönetilmesi gereken doğal bir dönemdir. Damar sağlığı tüm vücuda hayat taşıyan bir sistem olmasının yanı sıra cinsel sağlığın da temelidir. Kan akışını destekleyen gıdaların önemini kavradığımızda özellikle hassas bölgelerdeki dolaşımı artırmanın ne kadar değerli olduğunu da fark ederiz. Bu da her gün kendimize biraz daha dikkat etmeye, biraz daha özen göstermeye bizi motive eder. Yemek, alışkanlıklarımıza dikkat etmek yalnızca fiziksel sağlığı korumakla kalmaz. Aynı zamanda duygusal durum, özgüven ve evlilikteki bağlılık ile de yakından ilişkilidir. Sağlıklı bir kalp ve açık damarlar sadece vücudun verimli çalışmasını sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda ruh halini canlandırır, kişiyi daha iyimser ve mutlu yapar. Bu durum, bugünkü doğru beslenme seçimlerinin aslında yarının bir yatırımı olduğunu kanıtlar niteliktedir. Böylece altmışlı yaşlarımızda bile hala yakınlık, sevgi ve huzuru tam anlamıyla yaşamanın keyfini çıkarabiliriz. Yıllarca tıbbi seminerlere katıldım ve meslektaşlarımla bu konuda fikir alışverişinde bulundum. Bu süreçte doğru beslenmenin damar sağlığını koruyarak güçlü bir vücut ve tatmin edici bir ruh hali için temel bir faktör olduğunu daha da derinlemesine anladım. Dünyaca ünlü güvenilir kuruluşlardan yapılan birçok araştırma, örneğin Amerikan Kardiyoloji Derneği ve Journal of Nutrition dergisi, bazı besin maddelerinin, örneğin kırmızı meyvelerde bulunan flavonoidlerin damar duvarı fonksiyonlarını büyük ölçüde iyileştirebileceğini gösteriyor. Ayrıca birçok ülkede yapılan araştırmalar, pancar ve yeşil yapraklı sebzelerin düzenli tüketilmesinin kanımızdaki nitrik oksit seviyesini arttırmaya yardımcı olabileceğini ortaya koymuştur. Nitrik oksit, damarların daha esnek olmasını sağlayarak vücuttaki kan akışını iyileştirir. Bu da özellikle evlilik hayatında önemli olan bölgelere olan kan akışını artırır. Bu bulgular, doğanın sağlığımıza bakmak için sunduğu basit ama etkili çözümleri bize hatırlatıyor. Yaşımız ne olursa olsun bu çözümleri kullanarak sağlıklı kalabiliriz. Sağlıklı bir dolaşım sistemi sadece duygusal hayatımız için değil, tüm vücut sağlığımız için de çok önemlidir. Kan iyi bir şekilde dolaştığında oksijen ve besin maddeleri hücrelere daha verimli bir şekilde ulaşır. Bu kalp hastalık, hastalıkları riskini azaltır, hafızayı iyileştirir ve vücudun her zaman sağlıklı kalmasını sağlar. Bu yüzden damarları açık tutmak dediğimizde aslında tüm sağlığımızı, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı korumaktan bahsediyoruz. Harika olan şu ki, bunu başarmak için ilaçlara veya karmaşık müdahale yöntemlerine gerek yoktur.
Yalnızca beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmek, doğru besinleri seçmek ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek sağlığımızı doğal ve kalıcı bir şekilde iyileştirebilir. elli yaş ve üzeri kişilerin sağlıklarını kapsamlı bir şekilde ele alıp araştırmalar yapması beni çok mutlu ediyor. Bu ilgi sadece fiziksel ihtiyaçlardan değil, aynı zamanda kendimize ve sevdiklerimize olan sevgimizin bir yansımasıdır. Sağlıklı damarları korumak, her günkü yemek seçimlerimizle tamamen başarılabilecek bir şeydir. Düşük maliyetli ancak yaşam kalitesini arttırmada son derece etkili bir yatırım. Çalışma sürecim boyunca sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve olumlu bir yaşam tutumunun birleşiminin sağlıklı ve tatmin edici bir evlilik hayatı için altın anahtar olduğunu fark ettim. Amaç sadece uzun yaşamak değil, sağlıklı, mutlu yaşamak ve her türlü küçük mutluluğu kaçırmamaktır. Sonuç olarak kıymetli dinleyicilerim, olgunluk yaşında sağlık bir servettir. Onu her gün günlük yemekler gibi basit şeylerden başlayarak değerli kılmalı ve korumalıyız. Doğru gıda seçimleri yaparak sadece kalbimizi ve damar sistemimizi değil, aynı zamanda yaşlanma dönemimizdeki sevgi ve bağlılık anlarını da korumuş oluruz. Sevgili dinleyicilerim, bu paylaştığım beslenme önerilerini adım adım hayatınıza dahil etmeye ve deneyimlemeye davet ediyorum. Acele etmeye gerek yok. Alışkanlıkları bir anda değiştirmek zorunda değilsiniz. Küçük adımlarla ve güvenilir bir doktor ya da beslenme uzmanı eşliğinde başlayabilirsiniz. Her küçük değişiklik değer taşır ve yıllar içinde biriktirdiğimiz deneyim ve bilgiyle sağlık durumumuzu iyileştirebilir, yaşam gücümüzü artırabilir ve cinsel hayatımızı daha sağlıklı bir şekilde sürdürebiliriz. Bugün paylaştıklarım sadece tıbbi belgeler ve güvenilir bilimsel araştırmalara dayalı değildir. Aynı zamanda tıp ve cinsel sağlık alanlarında yıllarca süren deneyim ve gözlemlerimle de şekillenmiştir. Bahsedilen her gıda, pancardan sarımsak narenciyelerden kuru yemişlere kadar damarları genişletme ve kan dolaşımını destekleme özelliği kanıtlanmış besinlerdir. Nitrik oksit damarları genişletmeye yardımcı olan bir madde olarak yıllarca süren araştırmalarla bu işlevinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu bilgiler yalnızca teorik değil, yaşla birlikte gelen değişikliklerle başa çıkmamıza yardımcı olacak pratik araçlardır. Doğru gıda seçimiyle sadece önemli bölgelere kan akışını desteklemekle kalmaz, tüm vücudumuza. Kalp, hafıza, ruh hali ve duygusal sağlığımıza kadar bakım yapmış oluruz. Hepimiz sağlığın sadece fiziksel bir durum olmadığını, aynı zamanda kendimizle ve hayır, hayat arkadaşımızla nasıl bağ kurduğumuzu da içerdiğini biliyoruz.
Yaşamımızdaki yakınlık yıllar geçtikçe kaybolmaz. Doğru bir şekilde bakıldığında her zaman ışıldamaya devam eder. Kan damarları açık olduğunda, kan dolaşımı iyi çalıştığında sadece bedenimiz değil ruh halimiz de hafifler, enerjik hissederiz. Sizden dileğim yaşı bir sınır olarak görmek yerine aksine bir harekete geçiş zamanı olarak görmenizdir. Bedeni besleyip hayatı, hayatı doyasıya yaşamak ve değerli şeyleri korumak için. Beslenme sadece enerji kaynağı değil, aynı zamanda dengeli bir yaşam biçimine açılan bir köprüdür. Her öğün kendimize nazik ve sevgi dolu bir bakım sunma fırsatıdır. elli yaş ve üzeri birçok kişinin sağlığına daha kapsamlı bir şekilde ilgi göstermeye başlaması beni çok mutlu ediyor. Ve sevindirici olan şu ki bunun için pahalı yöntemler ya da karmaşık müdahalelere gerek yok. Sadece yeme alışkanlıklarını düzenlemek, hafif egzersizler yapmak ve pozitif bir tutum benimsemek yaşamınızda büyük değişiklikler yaratabilir. Bugün zaman ayırıp dinlediğiniz için içtenlikle teşekkür ederim. Paylaşılan bilgilerin sağlığınıza nazik ve pozitif bir şekilde özen göstererek başlamanız için ilham kaynağı olacağına inanıyorum. Sadece bedeninize değil ruhunuza, mutluluğunuza ve sevdiklerinizle olan bağlarınıza da. Unutmayın, kendi bedeninizi sevip ona bakım yapmaya başlamak için asla geç değildir. Soğuk bir dilim karpuzdan taze sebzelerin hafif lezzetine, narın kırmızı tanelerinden her gün birkaç badem tanesine kadar, bunlar hepsi kan damarlarını açık tutmaya ve duygularınızı taze tutmaya yardımcı olabilecek arkadaşlarınız olabilir. Yetişkinlikte sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürebiliriz, eğer bedenimizi dinlemeyi ve ona samimi bir şekilde özen göstermeyi bilirsek. Ve eminim ki bu besinleri günlük diyetinizde kullanarak sadece sağlığınızı değil yakın anlarınızı ve bağlarınızı da korumuş oluyorsunuz. Bunlar yaşlılıkta gerçek bir tatminin kaynağıdır.